Merhaba bugün arkadaşlar. Merhaba bugün hepiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyi mis, iyisinizdir. Yunus'la çektiğim video nasıldı? Güzel miydi? Ya ben hiç beğenmedim. Ama beğendim de sileceğimi düşünüyorum ama o benim en yakın arkadaşım. Ama o videoyu sileceğim. Bu videoyu Yunus görürse görmesin. Hatta görürse görsün. Ne yapayım? Annem yaptı derim, zaten annem yaptı. Nasılsınız? İyi misiniz? Tekrardan. Yeni bir, bir şapkam var benim. Kaç bölümdür göstermiyorum. Zaten on üçüncü bölümdeyim. Ya arkadaşlar birkaç gün video, video atamadım. Niye derseniz şey videolar ya video atamadım. Ben de bilmiyorum nedenini. Ama videolarımı çok sık beğeniyorsunuz. Onun için çabalayacağız. Derslerimizi yok. Şimdi, şimdi şapkamı giyeceğim. Nasıl şapkam? Güzel mi? Asu. Bak top ol. Aleyman. Topun başına Aleyman şut ve gol. Süt. Gözlerim çok kötü değil mi böyle? Hmm. Ben de birazcık değiştireyim. Nasıl? Beğeniyor musunuz? Güzel bir şapkam. <laughs> Top şapkası. Dur ben takacağım. Arkadaşlar bu tam oldu hali. Yanlış giymişim de zaten. Bu tam. Nasılım? Kafam, gözüm falan gözükmüyor değil mi? Şimdi görebilirim. Ne izleyelim bugün? Ya da video şey yapalım mı? Ee, dur dur. Bir şey deneyeceğim. Bir şey olmadı.